Kerem, ben son zamanlarda seni de evi de çok ihmal ettim. Kızgınsın biliyorum. Ama şu dosya bir kapansın. Söz veriyorum, izin alacağım. Kaçarız bir yerlere, uzaklara gideriz, kapatırız arayı, olur mu?
Sorun iş değil.
Sorun ne o zaman?
Bana yalan söylemen.
Yalan mı?
Zeynep inanamıyorum sana ya. Gerçekten inanamıyorum.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Çocuk istemediğini niye söylemedin?
Ben
Ne zamandır kullanıyorsun bunları?
birkaç gündür yani iş çok yoğundu.
İyi. Bir dahaki sefere daha iyi sakla, olur mu?
Kerem.
Behçet baba, Leyla için köksüz dedin ya. Neden öyle dedin?
Hayatını bir sırt çantasına sığdırabilen insanın tek yükü kendisidir. Düzen kurmaz, bağ kurmaz. Geçmişinden kaçıyordur. Bir ayağı hep kapının eşiğinde yaşar. Her an gitmeye hazırdır.
Niye öyle oluyor peki?
Güvenmekten korktukları için. Bir kez güvenmişlerdir ama öyle çok canları yanmıştır ki bir daha tövbe etmişlerdir.
Değişmezler mi?
Kim bilir?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ ol. Gençler ben eve çıkıyorum. Siz keyfinize bakın.
Rahatsız olmasaydınız Behçet abi.
Yok, uyku saatim geldi benim. Aslan sen kapatır anahtarı yerine koyarsın.
Tamam Behçet Baba, merak etme.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Savcım gel otur.